Ulan şimdi vursaydım niye takla yapar? Olamaz.
Aaaa!
Ölmedim. Öldüm.
Kafasına bir vurdum amına koyayım. Takla attı öldü ama.
FUS RO DAH!!
Ne yapıyorsun oğlum? Tamam ben kuş oldum hadi.
Orada adamın çocuğun ismi çıksın diye. <laughs> Gitsin diye.
Uğur, Uğur. Allah geliyorlar. Arabayla geliyorlar şimdi.
S A.
Uğur üstümüzden geçiyor.
Uğur'un tekerini vurdum amına koyayım.
Yo vuramadım.
Geçti gitti.
Sizde sniper mı var?
Evet.
Aha. Yani alma şansımız yok.
İkisi de bana ateş ediyor vicdan.
Beyler atlarken kıpırdamıyoruz ha, sniperlar kıpırdamaz.
Aynen aynen aynen.
Bence de. Hadi şurada durayım artık. Bitez değil mi?
Hadi Uğur. Evet.
Enes Enes.
Dur.
Enes.
Uğur'un tekerini vurdum.
Ya ben Mervan'ı iki kere vurdum kanka.
Kanka bir
Konuşmasan öldürmüştün ha.
Enes bir otobana baksanıza. Baturay sen de bak.
Neyse boş ver.
Bir otobana baksanıza.
Vuruyor.
Uğur'u vurdum, Uğur'u vurdum.
Bakalım.
Uğur'u vurdum. Baturay Uğur'u vur.
Bekle ben de vuracağım. Vuracağım vuracağım dur.
Ah!
Sakin ol.
Havada bir de tekerini vurdum.
Ufacık konsantrasyon lazım.
Gençler lütfen bir otobana bakın.
Aa ters düştü.
Bir otobana
Vur, aha öldürdü.
Vurdum.
Aa!
Öldürdük.
Vurdum be. Vurdum be.
Oo acı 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 acı.
Eline verdim be.
Abi ikisi de bana oynuyor ya.
Mervan'ı
Aha beni de
Mervan
vur.
vurdu.
otoyolu ne sikeyim?
Mervan'ı vurdum ben.
Mervan'ın tekerini vurdum.
Ayıp.
Ben, ben de vurdum Mervan'ı.
Araba değişti.
Mervan'ın üstünden vurdum ama bakayım ölmedi.
Aa gidiyor lan.
Abi bir otobana baksanıza.
Ne var otobanda?
Bakıyoruz.
Kanka bir bak.
Taşa.
O
Aa.
Sa sa <laughs>
yarrak var amına koyayım. <laughs>
Der.
Ne güzel harita yapıyorlar ya. Hadi beyler bir öldüremediniz ya. Hadi kıpırdamıyoruz ha.
Uh, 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 uh.
Bayağı yakın, yakın, yakın ama
İçeride ama bir bok olmuyor.
Abi ya.
not enough. Not enough. <laughs>
Not enough. <laughs>
Abi arabanın üstünden vurunca aha vurdum. Minnacık canı kaldı.
Oha.
Baturay vurman lazım.
Yapacak bir şey yok.
Nasıl vurdun lan Enes?
Ben vururum. Ya üstümden geçiyor ya.
Bekle.
Oha vurdum.
Nereye uçuyorsun amına koyayım?
Aha vurdum. Oy.
<laughs> Götüyle dokundurdu.
Ölmedi. Ölmedi.
Şunu vurdum kanka.
Abi ölmedi ya.
<laughs>
<laughs>
Geri.
Hadi.
Aha aha.
Gelirken indir, gelirken indir.
Abi çok kötü yerdeyim.
Oha nereye gidiyorsun lan?
Kanka ne yapayım?
Olur gitme.
Tekere vurdu herhalde.
Aynen tekerimi sıktı.
Konsantrasyon.
Hadi.
Bütün lastiklerim öldü şu anda.
Hadi.
İşe yaramadı.
Sikeceğim yeter Baturay, ben atlıyorum. Sıkıldım.
Hayır.
Atla kanka.
Ne altına lan?
Güzel bir şey gördüm. Dur dur.
Adama vuralım.
Tamam tamam vuracağım dur.
Ne altın amına koyayım.
Vurdum.
Oh.
Bekle.
Yine teker gitti yanına.
Abi oh.
Bir daha vurdum.
Oha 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 oha.
Üçüncü, üç kere vurdum amına koyayım. Üç kere üst üste vurdum be.
Oha.
Sonra da kendini aşağı at.
Kuş ölmedi. Kuşlar uçarken ölmez. Hazır mısınız nonoşlar?
Nonoşlar.
Nonoş dedi ya.
Enes.
Ha.
Ben de hazırım.
Ogoy be.
Ogoy be.
<laughs> Ogoy be. Çok kafam karıştı, boşver.
Ne dedin lan sen?
Kıpırdamadan durun beyler.
Anam geliyor.
<laughs> O Enes yan yana geçtik lan.
Wihee! Oh yeah, pro bitches.
C T L'ye basıp alıyor.
Enes.
Ha.
Ohtarada.
Abi al işte ya.
Ya ne gerek var sanki görmüyoruz. Hayvan ya. <laughs> Enes seni hiç görmedik.
Kıpırdamayın beyler, rampanın önünde durun.
Otobüsün ne işi var burada? Change car. Okey.
Ah be.
<laughs>
Selamünaleyküm.
Baturay selam.
Gel aynı arabaya binelim.
All, all right. O vuruldun sen Enes. You are shot.
You are shot.
Bam.
<laughs> Abi.
<laughs>
Şu sondaki rampa sorunun onun önüne geçme.
Uf vurdum.
Hayır vuramadım.
Enes'i vurdum bir kere.
Abi vuramıyorum ya. S A. Merhaba.
Eee e, geğiremiyorum.
Uf olamaz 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 olamaz.
Ezde.
Vur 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 vur.
İçimde kaldı
Aa!
Enes ben yukarıdayım Enes.
geğirik ya, geğiremiyorum.
<laughs>
İndir onları, indir onları.
Hayır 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 hayır.
Baturay indir onları.
Kanka vuruyorum. İkisini de ikisini de eziyorum kanka gel.
İndir onları. <laughs> Kanka ben de geleceğim.
İkisini de eziyorum Enes.
Ben de geleceğim.
Hayır hayır hayır.
Gelemedim. Yanlışlıkla araçtan atladım, öldüm.
Vur şunu. Allah belanı versin.
Mervan'ı öldürdüm kanka.
Baturay fuck you.
Kanka ben yanlışlıkla araçtan atlayıp öldüm.
Allah kahretsin. Uğur bana headshot attı.
Kazandık mı?
Kazandık.
Salak arabadan atladım.
Baturay çabuk topla silahları hadi.
I am ready. İki sniper bana yeter. kırk kurşun. Tek bir adam. Ölü.
S A A
Götüm.
Of çok uçtum ben ya.
Mervan nerede?
Mervan.
Ben çok uçtum.
Mervan gitti.
At tekerime sıkmış ya abi.
Abi teki Abi tekerime sıktı.
Mervan tekerine vurdum.
Hayır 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 hayır.
Vur vurur.
Mervan can.
Amına koydum onu.
<laughs> Çok güzel öldü lan.
Allah belanızı versin. Abi araya sıkıştım.
<laughs> Acı çektirdim Mervan'a.
Ara arabadan düştü amına koyayım ölünce.
Abi ar araya sıkıştım, ayıp değil mi?
Uğur'a da, Uğur'un da tekerini vurdum.
Arabadan atla.
Aha Uğur arabadan düştü, vur.
Uğur arabadan düştü amına koyayım.
Abi. <laughs>
Uğur'u öyle vurdum ki arabadan saçıldı amına koyayım. Baturay hadi.
Geliyorum Enes.
Beni vuramıyorlar. Çünkü onlar amukla bu.
Ulan şimdi vursaydım ne tak life yapardım. Olamaz.
Aaaa!
Ölmedim.
Oha.
Kafasına bir vurdum amına koyayım.
Öldü.
Takla attı öldü ama.
Aşağı düştü.
<laughs> Bildiğim fusrada çektim çocuğa.
Öldüm.
<laughs>
Abi aduket yaptı ya.
Hayır çok.
Arabanın önüyle bir koymuşum.
Abi this is Sparta.
Fusroda.
Ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
Allah vuruldum. Mayday mayday teker gitti. Yanında ben de gittim.
Hadi be Uğur be.
Uğur geliyorum.
Eyvah.
Dur abi. Gel.
Eyvah.
Aaaa! Abi çok güzel Mervan'a fusroda çaktım ya.
Arabayı terk et.
Hayvan ya.
Arabayı terk et. Tamam.
Fusroda. Ah vuruldum.
Dın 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 dın.
Mayday. Mayday. Ya ne yapıyorsun çocuk?
Fusroda.
<laughs>
Vuramam ki abi, gözükmüyorlar.
Vur vur vur.
Dur yemek yiyeyim.
Ah!
<laughs>
<laughs> Düşüyordum. Düşüyordum abi.
Sana bir şey diyeyim mi?
Olamaz.
Allahu Ekber.
Olamaz.
Bakın şu anda gerçekten abartmıyorum. Bana vurduğu mermi benden çıkıp tekeri patlattı.
<laughs>
<laughs>
Yemin ediyorum.
Baturay üstteyim Baturay.
Vur öldür oğlum.
Vur onu, vur onu, vur onu, vur onu, vur onu.
Yavaş yavaş düşme aşağı.
Trollü.
Vur onu, vur, vur, vur.
İn aşağı, in aşağı, in aşağı. Sopan var amına koyayım. Ölesiye döversin.
Aa!
Amına kodum.
Ya, ya Uğur, Uğur ne mal adamsın ya.
Yarrak.
Uğur ne mal adamsın abi ya.
Yarrak.
Troll.
Ya.
Ne koydum be. Ne koydum be.
Vursaydın ölmüştü ya.
Batur'a iki kişi aldım tek başıma. Birine fusrodah çaktım. Başlıyoruz beyler, hazır mıyız?
Kanka
Şu iki kule arası mı lan bu?
Amanıza
Kuş team.
map'in adı bu işte.
Kuş team is coming.
Hadi bakalım biz neredeyiz?
elinize elinize verdik.
Kuş olduğum için uçağa gerek olmadan uçabilirim.
O.
Sinyal vereyim mi?
Best rahat bitches.
Hadi gidelim.
Baturay sinyal ver kalkarken.
Enes ha, aynı anda kalkalım aynen.
Abi kenarlarda durmak yok beyler.
Kalkarken sinyal ver. Hadi aynı anda.
Birbirimize nah çekelim.
Evet beyler o ortada duracağız, tamam mı?
Kenar kenarda durmak yok.
Enes dur.
Oo, çekemiyoruz.
Dur dur. Azıcık yavaşlat.
Çekemiyor. Çekilmiyor.
Tamam hadi. Kanka bak ne yapacağım. Dur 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 dur. Düz git düz git. Düz git.
Lan öleceğim amına koyayım, dur.
Bir şey olmaz bir şey olmaz. Tam kıçındayım Enes.
Uğur sadece Uğur sadece üstümüze üstümüze gelirlerken vur.
Siksen vuramazlar. Siksen vuramaz. Aa düştü aşağı.
Düştü aşağı düştü.
Ya Uğur.
Abi zoom'u kapatınca
Ben de onu
Allah belanı versin.
ileri
öldürdüm.
Enes sen beni patlattın gözüktü biliyor musun?
zoom'u açınca ileri gitti kapatınca ya.
<laughs> Kim kazandı amına koyayım? Loser oldu lan.
Biz de loser aldık.
Da
Sen beni patlattın Enes biliyor musun?
Abi siz kazandınız.
Allah belanı ya.
Kim kazandı kanka?
Abi siz kazandınız.
Biz yendik tamam.
Bize verdi bize verdi de sen beni
İyi güzel taktik.
Abi ya. Ya Uğur.
patlattın amına koyayım.
<laughs> Fark ettim.
Abi bak.
Mervante hadi.
Abi vuramadım.
La eşek gibi iki üç uçak boyu vardı.
Adios.
Nereye vuruyorsun?
Öh, yok artık.
Adios Mervante.
Oha!
Oo!
Oho!
Oha!
<laughs> Bir de lafın
Abi.
Yok artık.
üstüne indirdi.
<laughs>
Yok artık.
Abi imkansız vuruş yaptı ya.
Of. Mervante.
Sana geliyor kanka.
Of of of.
Ben gidiyorum Enes, sen başarabilirsin.
<laughs>
<laughs>
Gidişini gördüm amına koyayım. Rüzgarıyla böyle aşağı doğru sürüklendi.
Var ya, aşağı düşmeden aşağı düşmeden binaya çarpıp öldüm.
Baturay nasıl vurdu? Muhammed şey Mervan.
Efendim.
Şu an olduğun yerden vurdu beni. Hatta daha gerisinden.
Oha.
Enes.
Enes neredesin?
Solda.
Beyler aşağı düşmeden binaya çarpıp öldüm biliyor musunuz?
Ne kaçtım be.
Abi çok iyiyim ya.
Dur bekle, silah alıp geliyorum.
Baturay
Baturay nasıl vurdun lan?
Dehşet.
Baturay kana, e, kanın benim kanatıma yapıştı.
Mervan şey dur. Silah alıp mermi alıp geliyorum.
Bekliyorum kanka hadi.
Enes başarabilirsin hadi, ben bir tanesini öldürdüm, geri kalanı sende.
Dur dur dur. Mirvate!
<laughs>
Mirvate! T T T A B C D'ye kadar.
Yaşasın K reklamım yapılıyor. <laughs>
Dur oyun.
Fıstrodah yap, fıstrodah.
Fus. Ro. Da. Vurdum amına koyayım, ölmedi.
Orada.
Aaaa!
O.
Ölmedi ya.
Oo, Mega Dodge. Mega
Nasıl ölmedi lan?
Hala orada.
Dodge açtım. Hazır mısın? Bunda geliyor mu?
Geliyor.
Dovakin. Hindistari. Fus.
Lan.
Ro. Da. Ama ne öldürdüm be?
<laughs> Kendi çarptı.
Ne öldürdüm be?
Dümdüz girdi lan konteynere.
Bildiğin fusroda çektim ama.
Kanka beşe basacağıma sekize bastım. Yanlış tuş.
Sus, kendi fusroda çektim. Uçağı patlattım, seni değil.
Odam karanlık olduğu için görmedim tuşu.
Yalan. Hadi Uğur aşağı atla.
iki sıfır.
Abi çok uzaktı ya.
Hiç yak yakın bile değildi.
Abi köşede duruyorsun. Ortaya geç.
O
Amına koydum.
Al, al sana hareket etme abi.
Oo Uğur.
öldü. Gö
Uğur amına koydu.
Hem de yere düşmeden öldü biliyor musun?
Uğur ölüşünü gördüm Uğur.
Öyle çarptı.
Hareket etme dedim. Dodge atacağım.
Of!
Oo!
Of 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 of.
Abi tam çarpacaktım. Tam e alıyordum aklını.
Of.
Uçak çalışma sürme gözlükleri bok gibi çalışıyor ya.
Süperdim.
Batu öldür onu.
<laughs> Dur
Aldın mı mermini?
Mermi, mermi, mermi yerine kafa at.
alıyorum. Hmm, attım kanka.
Geldi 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 geldi. İndir Baturay.
Hayır ya. Ya abi. Abi daha gitmemiştim.
Oo! Kıpırdarken indirdi çocuk.
Abi daha gitmemiştim.
Kıpırdarken indirdi.
Baturay yazdım ben bunu.
Oh yeah.
Baturay yazdım bunu kenara.
İkisinin de eline verdim.
Kanadın köşesiyle böyle götünü kazıdı oradan.
Baturay yalnız. Abi hayır daha daha geçmemiştim yerime. Vallahi daha.
Kanka adam zor olanı başardı yani.
Kanka ama benim onu vurabilmem ihtimalim vardı. Seni vurduğum gibi.
Vur sıkaydın kanka dönüp havada. Hadi bebeğim. Ne füze sıkıyorlar.
Ben hiç yapamam böyle şeyleri. Hem de füze sıkıyorlar. Hayır bomba.
Füze değil, füze değil.
Öldüremedim.
Ben uçamadım ama.
Kaç.
Ah be.
Kendisini öldürdü.
Baturay.
Kendisini öldürdü. Tamam kendisini öldürdü.
Beni de öldürdü.
Kanka hiç beceremiyorum. <laughs>
Kendisi.
Baturay öldürdü beni ya.
Kendi stickimde... Aa Uğur öldü mü?
Evet.
Tamam Enes, Uğur'u öldürmüşüm artık. Bir diğerini de sen alırsın.
Tamam güzel. Ne sıkıyor?
Bomba. Bak kanka ben birini aldım.
Abi!
Of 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 of.
Elini
Aa!
Abi çok iyiyim. Abi çok iyiyim.
Ben tam öldürmeye gidiyordum. Köşeye attı vurdu beni ya.
Çok iyi.
Ben rampayı.
<laughs> Rampaya sıkıladım.
Kanka sen sağdaki rampaya at.
Tamam.
Ben bunu alıyorum.
En sağdakini atıyorum.
Mervan geldi.
Ah uçamadım.
A geçti.
Kanka öldürecek. Ha ölmedik.
Geçtik tamam.
Aa ölmedi. Ya gitmedi ya. Aa gitmiş lan. Keşke patlatmasaydım.
Lan lan el, elimde.
Aha geldi arkamızda amına koyayım.
Aha arkamdan geçti.
Öldü.
Abi hayır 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 hayır.
<laughs>
Abi elimde stick yokmuş.
Abi.
Bak.
Abi stick yoktu elimde.
Aa öldü Uğur.
Hayır ben öldüm.
Aa sticky yanıma düştü ama
Ölmedim. Aa öldüm.
Ah öldürdüm.
patlatmadı.
Öldürdüm.
Çok güzel. Aferin Uğur.
Kanka ben öldüm.
Aferin Uğur. Abi
Öldürdüm.
İntikamını aldı kanka.
benim elimde stick yok.
Proxy kaç tane? Dört tane daha var hadi.
Enes başarman gerekiyor Enes.
Tamam tamam Uğur. Uğur çok uzaklaşmana gerek yok abi.
Olsun. Nerede lan? Nerede lan? Aa orada.
Bekle bekle gitme oradan. Süper.
Abi geç patladı.
Vur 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 vur.
Abi geç patladı
Adamsın.
Öldürdüm be.
ya. Abi
Öldürdüm be.
Adamsın be.
geç patladı gördün mü ya?
Öldürdüm be.
Adamsın ya.
Tam yerine atmıştım amına koyayım ya.
Verdim eline, ikisinin eline verdim.
Sus yarrak.
Süpersin. <laughs> Eline verdim onun.
Şimdi vereceğim lan. Hazır mıyız Baturay?
Hazırız.
Maskeni takman lazım.
<laughs>
Tamam. Aksesuaris.
Maskeni taktın mı?
Maske.
Uğur farklı yerlerde dur. Farklı yerlerde dur abi.
Okey.
Yanlışlıkla arabaya bindim.
Kanka şeytan oldum, hazırım.
Tövbe estağfurullah.
Dun dun dun.
Ne oldu oğlum, şeytandan mı korkuyorsunuz?
Dun dun dun.
Tövbe tövbe.
<laughs>
Dun dun dun. Dun dun dun. Ne biçim yağdırıyor am kafalılar ya. Ben
Of
Oh!
öldüm.
of.
Öldü amına koyayım direkt.
<laughs> Ben böyle bir şey görmedim abi. Bir boka yaramadım maske.
Aa.
Atla!
Yo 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 yo.
Nereye attı? Aa, ah be.
Kanka ne yaptın? Kafa üstü niye atladın aşağı?
Şşş, şşş.
Aşağı atladı. Aşağı atladı.
Kanka arkaya kaç, arkaya kaç.
Bisiklette değil, bisiklette değil.
Tamam indir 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 indir. İndir onu. İndir onu.
Oo şeytan maskesine bak.
Son anda.
Nerede lan?
Lester ara, Lester ara.
Kendimi öldürdüm.
Dur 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 dur.
Kendini öldürdü. <laughs>
<laughs>
Ya Mervan.
Ben Uğur'u öldürdüm mü?
Evet.
Oo!
Dur so sağa çıkardım, sol taktım.
Kaplumbağa akvaryumunda kayı yemeye çalışıyor.
<laughs>
Telefon kulaklığı mı taktın?
<laughs> Abi ne kayı yemişsin. Beslemiyor mu lan hayvanı? <laughs>
Ne gülüyorsunuz lan?
O ne amına koyayım?
Bombası sıkamıyormuşuz bir de.
Oha ya.
<laughs>
Tara her yeri. Aynen güzel, devam et devam et
Oo!
Aa.
durma.
Köpekler ne biçim taradılar.
Uzak dur. Uzak dur. Ben de ben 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 ben.
Uğur bunu alman lazım.
Abi!
Uf! Uf! Abi double attı. Abi double attı.
Abi verdim ellerine. İki.
<laughs>
Benim silahımdaki grenade patladı amına koyayım.
Verdim eline.
Adamsın Uğur.
Benim silahımdaki grenade patladı.
Kaşlarına kurban senin. Senin o tır kaşlarına, düz kaşlarına kurban.
Tipini sikeyim senin.
<laughs>
Ortasına çıkarıp vuracağım şimdi. <laughs> O ne öyle ya?
Şunu ya.
Anının ortasına vuracağım. <laughs> Normal yarış yok mu ya? Şaplak şaplak şaplak. Dans et sabah. Kop kop kop. Oh yeah. Teşekkür ederim, cidden kaliteliymiş yalnız. Kaliteli bir tişört yollamışsın. Seni seviyorum Efe. Gençler kamera kapanmış bir yerde ama Hale'nin hediyelerini açıyordum en son oraya.